Hallo, mein Name ist Paul. Wie heißen Sie? Ich heiße Lukas. Ich bin sehr erfreut, Paul. Ich bin 20 Jahre alt und ich komme aus Frankfurt. Das ist schön. Ich bin 40 Jahre alt und komme aus Italien. Italien? Ich liebe Italien. Mein Lieblingsessen ist Pizza. Super, ich bin Koch von Beruf. Ich koche gerne. Ich esse gerne Pizza mit viel Käse. Schön. Ich liebe Käse, aber ich bin Lehrer. Lehrer? Sie lieben also die Schule. Ja, sehr. Aber am Wochenende gehe ich gerne schwimmen. Meine Hobbys sind Schwimmen und Lesen. Meine Hobbys sind Kochen und Musik hören. Sehr erfreut. Auf Wiedersehen, Herr Lukas. Auf Wiedersehen. Videoyu durdurup gördüğünüz kelimeleri defterinize veya bilgisayarınıza geçirin. Birazdan bir 10 saniye içerisinde bu animasyona eklemeler gelecek. Çok önemli eklemeler. Bunu da izlemenizi istiyorum. Bu video yani animasyona ek olarak gördüğünüz çok önemli kelimeler öğretecek size. Ve nasıl kelimeler öğrenir onu da göreceğiz diyalog halinde. Animasyondan sonra tekrar hoş geldiniz. Bu videoda animasyona ekleme olarak bir metot göstereceğim. Animasyonda hangi metodu kullandığımızı göstereceğim ve kelimeleri nasıl kolayca öğrenebileceğimizi. Kelimeleri her zaman diyalog halinde, yani mesela işte kendimize bir konu seçiyoruz. Lokanta olabilir veya yol tarifi olabilir veya kendini tanıtma olabilir. Bu şekilde diyalog kurduktan sonra o diyaloğa uygun kelimeler buluyoruz. Ve bunu şu şekilde yapıyoruz. Hemen göstereyim. Mesela şimdi hallo yabancı bir kelime bizim için. Buraya bir yazıyorum. Buraya da bir yazıyorum. Türkçesini yazdım, merhaba eşittir hallo. Mein'a 2 yaptım. 2 benim, mein. Mein benim demek.
Name 3, isim. Der Name. Kelimeleri artikelleriyle birlikte yazıyoruz. Artikellerinde ise çok takılmayın bunlara şu anda. Zaten diğer gelecek video artikellerle ilgili olacak. Sadece benim yaptığım gibi bu şekilde, hatta benle beraber şu anda yapabilirsiniz bunu. O yüzden yavaş yavaş anlatıyorum. Ist, bunu da şu anda boş veriyoruz. Ist şu anda gerekmiyor. Bu ayrı bir fiil. Bunu da zaten işleyeceğiz diğer çekeceğim videoda. Hans zaten isim. Onu çevirmeye gerek yok. Şimdi diğer yabancı kelimemiz ne? Bilmediğimiz kelime ich. Bu arada telaffuzları parantez içinde yazmıyorum. Hiç gerek yok. Zaten benim eski videolardan, geçen videolardan telaffuz videosunu izleyip çalıştıysanız yeterince bunları kolaylıkla telaffuz edebileceğinizi biliyorum. Ich 4 yazıyorum kenarına. Buraya da 4 yazıyorum. Ben demek. Ich. Bin, bunu yine bırakıyorum. Bu ayrı bir fiil. Bu olmak fiilinden, sein fiilinden geliyor. Bunları göreceğiz zaten gelecek videolardan. Jahr, das Jahr, sene yıl demek. Jahre yıllar demek. Çoğul oluyor e ekleyince. Jahr, das Jahr, die Jahre. Das Jahr, die Jahre. Bu şekilde. Hatta buraya ekleme yapabilirim şu şekilde. Das Jahr, die Jahre. 5 oldu. Yanına 6, altta 6 yazıyorum. 6 eski veya yaşlı demek alt. İch'i biliyoruz. Yazmıyorum bir şey. Komme 7. 7 gelmek. Kommen. Kommen gelmek. Stuttgart zaten bunu da biliyorsunuz. Yine ich bunu biliyoruz. Wohnen 8, 8 ikamet etmek. Wohnen. In 9 içinde anlamına geliyor. Yani Stuttgart'ın içinden. Stuttgart'tan anlamında. Ich yine biliyoruz. Gehen 10 yazıyorum ve gehen her zaman yalın halini yazıyorum. Gehe, wohne, komme bunlar çekilmiş hali. Ben her zaman yalın halini yazıyorum. Gitmek, gehen. Şimdi in'i biliyoruz. Schule 11, die Schule. Dediğim gibi artikellere takılmayın, ezbere öğreniyoruz. Okul, die Schule 11.
Yine ich biliyoruz. 1,80 metre. Metreye 12 yapıyorum. Metre, Meter. 13 groß, groß'un yanına 13 yapıyorum. 13 groß büyük anlamına geliyor. Mein benimdi zaten. O yüzden numara yazmıyorum. Vater 14 numara. 14 baba, der Vater. Koch 15 aşçı. Der Koch, die Köche. Beruf 16 meslek anlamına geliyor. Burada biraz sıvaştı rengim. Der Beruf. Der Beruf. Meslek. Ich biliyorum. Habe'ye 17 yazıyorum. Habe, haben fiilinden geliyor. Yani sahip olmak anlamına geliyor. Sahip olmak haben. Burada sonda n'leri unutmuyoruz. Kommen, wohnen, gehen, haben yalın hallerini yazıyoruz. Yani değişmemiş halini yazıyoruz fiillerin. Blau, blaue diye öğrenmeyin siz. Blau diye yazın. Bu şekilde buraya yazdığım gibi aynen. Mavi, blau. Auge, göz veya gözler. Das Auge göz, die Augen çoğul gözler. Bu şekilde yapıyoruz bunu. Dediğim gibi bir diyalog seçiyorum. Ondan sonra diyalogda kelimeleri numaralayıp numaraları yazıyorum kenarına. Sonra da numarayı Türkçe, Almanca çevirerek bunu şu kırmızı yazan hepsini ayrı bir deftere, tertemiz bir defter alın veya bir dosya veya bilgisayarınızda tertemiz sayfa açın. Önce böyle çalışın, sonra bütün kırmızıdan siz de iki renk almanızı rica edeceğim. En iyisi iki renk olması. Zorunlu değil ama daha iyi olur. Kırmızı olan hepsini ayrı bir deftere geçirmenizi istiyorum. Tertemiz bir deftere ve bunu her diyalog sonrası yapacağız. Bir defterimiz sırf kelimeler için olacak. Bir toplu halde çalıştığımız defterimiz olacak veya bilgisayarda sayfamız, dosyamız olacak ve bir başkasında da sadece kelimeler. Yani kelime hazinesi oluşturacağız beraber ve bunu diyalog halinde hem günlük konuşma çalışmış olacağız. Mesela lokantadır, yol tarifidir vesaire. Hem de kelimeler öğrenmiş olacağız bu şekilde. Hem de bağdaştırmış olacağız diyalogda. Kullanımını da göreceğiz kelimeleri. Şimdi hemen kullanımına bakın. Şimdi hallo dedim. Kendini tanıtmak bu. Hallo, merhaba. Görüyorsunuz. Hallo, merhaba. Mein, benim, Name, isim, Hans. Benim adım, benim ismim Hans. Ich, ben, Jahre, yaş, alt, yaşında, yaşlı. Ben 10 yaşındayım.
Ben kommen gelmek, Stuttgart'tan geliyorum. Ben Stuttgart'ın içinde veya Stuttgart'ta ikamet ediyorum. Wohnen, ikamet etmek. Ich gehe in die Schule. Gehen ne? Ich neydi? Ben. Gehen neydi? Bakıyorum hemen. Gitmek. Die Schule neydi? Okul. Ben okula gidiyorum. Çevirirsek yani çok basit, kendiniz içinde çevirebilirsiniz bu şekilde. Ben 1,80 metre boyundayım. Benim babam Koch, aşçı. Yani benim babamın mesleği aşçı diyor. Ben mavi gözlere sahibim. Yani mavi gözlerim var. Yani bu şekilde kendimizi kelimeleri öğrendikten sonra tanıtabiliriz. Bunları kalıp halinde de öncelikle ezberleyebilirsiniz. Ama sonra zaten gramere de gireceğimiz için gramerde de aynı şekilde zaten kendinizi ifade edebileceksiniz. Ve şöyle bir durum var. Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Yorumlarda gördüm bunu. Hani bazen diyorlar teşekkür ediyorlar, takdir ediyorlar. Bir çocuğa anlatır gibi anlatıyorsunuz diye. Zaten bu şekilde dilleri öğreniyoruz. Yani sonuçta ben şu anda mesela İtalyanca öğreniyorum. Ana dilinde biri İtalyanca ana dili seviyesinde konuştuğu zaman ben sadece dümdüz yüzüne bakarım insan. Hiçbir şey anlamam. 2 yaşında bir çocuğa da konuşsanız, Türkçe de konuşsanız belki dümdüz yüzünüze bakacak sadece. Yani aslında bir çocuk da dili bilmiyor, biz de şu anda dili bilmiyoruz. O yüzden bir çocuğun öğrenir gibi de öğrenmemiz gerekiyor. Bu demek ki çok basit bir anlatım gerekiyor. Karışık bir anlatım olmaması gerek. Mümkün oldukça basit anlatmaya bakıyorum. Ve animasyon, çizgi film bunlar da önemli. Ben kendim de öğrenirken şu anda çizgi film falan izliyorum. İşte çocuk şarkıları falan dinliyorum YouTube'dan İtalyanca. Sonuçta bir çocuk gibi yeniden bir dil öğreniyoruz ve en hızlı çocuklar öğreniyor dilleri. Bu yüzden onların taktiğinden, yani çok basit bir kolay kolay ve basit bir anlatımdan yola çıkarak öğretmeye bakıyorum. En hızlı şekilde bu şekilde öğreniriz ve özellikle kelimeleri her zaman bağdaştırarak öğreneceğiz bu şekilde. Dediğim gibi A2 videoları ve İngilizce videoları da yakında yüklenecek ve bedavadan canlı ders yapıp YouTube'a yüklemek istiyorum. Bunu da hedefliyorum. İnşallah yakında bu da olacak. Ve animasyon serimiz devam edecek. A2 için, B1 için, A1 için, B2 için, Goethe sınavı veya TELC sınavı, ÖSD sınavı için özel videolar da gelecek. Çok talebi vardı. Yani bu şekilde kanalı takip ederseniz eğer sizin için de çok iyi olur. Ben de çok sevinirim. Yani hiçbir video kaçırmamanız, devamsızlık yapmamanız burada da önemli. Sonuçta bu da bir okul gibi düşünün bu kanalı.
Aynen yani dediğim gibi devamsızlık olmaması gerek. Gerekirse videoları tekrar tekrar izleyip tekrar tekrar bakıp defterinize tekrar tekrar geçirmek zorunda kalacaksınız yeri geldiğinde. Bunların hepsini yaparsak biz birkaç ay içinde Almancayı öğreneceğimizi düşünüyorum. Yani bu şekilde de sizlere başarılar diliyorum ve iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Dediğim gibi her gün yeni video yüklemeye gayret ediyorum. İyi çalışmalar.